Bu bütün dünya kadın hareketi bakımından çok anlamlı ve çok değerli bir başlangıç noktasıdır. Silopi'de üç kadın yoldaşımız şehit düştüğünde ellerinde bütün dünyadaki ezilen kadınlar için yakılmış bir özgürlük ve kahramanlık meşalesi vardı. Ve Sevelerin katledildiği günden bugüne biz kadınlar, o özgür kadınların, direnişçi kadınların kahramanlık meşalesine daha sıkı sarılıyoruz. O meşalenin ışığıyla aydınlanıyoruz. Seve, Pakize, Fatma ve öz yönetim mücadelesinde şehit düşen bütün kadın arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız, dört bir yanı ölümle, zulümle kuşatılan bir halka ışık olmak için yaşamlarını feda ettiler. O öz yönetim direnişinde yitirdiğimiz kız kardeşlerimiz, dört bir yanı <coughs> ölümle, katliamla kuşatılmış bütün ezilen kadınlara ışık olmak için kendilerini feda ettiler. Ve biz bugün olanca kararlılığımızla yeniden ifade ediyoruz ki onların can feda duruşu bütün kadınların özgürlük için ve kurtuluş için zafer yolu olacaktır. Mücadele yolu olacaktır. İşte bugün bu yolu takip etmek için Sevelerin, Pakizelerin, Fatmaların anısının ve mücadelesinin önünde bir kere daha bir araya geldik. Yüzlerce kez katlettiler. Bizleri defalarca teslim almaya çalıştılar. Ve <coughs> direnen kadınları, özgürlüğe yürüyen kadınları, Kürt kadınlarını kendi yarattıkları ve dayattıkları kölelik düzenine mecbur bırakmaya uğraştılar. Ama her defasında yenildiler.
Her zulüm coğrafyasında ablukaların, ölümlerin, katliamların yaşandığı her bir alanda onların zalimliği ve zulmü halkları, halkımızın ve kadınların direnişine çarptı. Bugün de nice ölüm görmüş, nice zulüm görmüş, nice acıyı yaşamış, yıkılmış bu kentte umudumuz, mücadelemiz yeniden filizleniyor. Yıktıkları şeyler sadece binalar. Ama kadınlar o binaları yeniden kurmayı çok iyi bilir. Kadınlar taşı taşın üstüne koymayı, toprağı ekmeyi, tohumu yeşertmeyi, umudu büyütmeyi çok iyi bilir. Kadınlar bu yurda, bu topraklara alnı açık, başı dik evlatlar vermeyi çok iyi bilir. Kadınlar her yerde esaretin zincirini parçalayıp her bir sokakta, her bir caddede, meydanda ve evde özgürlük çığlığı olmayı çok iyi bilir. Kadınlar yıkılmış kentleri yeniden kurmayı çok iyi bilir. Evet, bugün Silopi'de aylarca topa tuttukları, kardeşlerimizi, halkımızı katlettikleri bu kentte sadece binaları, taşları yıkmayı başarabildiler. Ama Silopi halkı dimdik ayakta. Ama umut dimdik ayakta. Bizlerin geleceğe, geleceğe duyduğumuz özlem dimdik ayakta. Ve zalimler şunu çok iyi bilsinler. Şehirleri yenemezsiniz. Tarihi yenemezsiniz. Halkı yenemezsiniz. Hele kadınları hiç yenemezsiniz. Bunu çok iyi bilin. İşte bugün bu yıkılmış kenti yeniden öz gücümüzle, öz yönetim irademizle hep birlikte ayağa kaldıracağız. Heyecanımız, mücadele isteğimiz, demokrasiye, barışa, geleceğe duyduğumuz güven tam. Ama bu yaşam alanlarını da kendimiz ve kentimizi yönetme bilinciyle bizler yöneteceğiz, yönlendireceğiz. Öz yönetim iradesi, öz savunma bilinci, kadının yaşama duyduğu bağlılık ve bilinçtir.
Kadınlar kendi emeğine, bedenine, kimliğine sahip çıkarken aynı zamanda kendi kentine, şehrine, yaşam alanlarına da sahip. Kahraman Kürt kadını işte budur. Bu kadınları yenemezsiniz. Bu kadınlar ki yıktığınız, viraneye çevirdiğiniz mahallelerde, yıktığınız taş üstünde taş bırakmadığınız evlerin o yıkılmış taşlarını tek tek toplayıp barikat yaptı. Evinin yıkılmış taş duvarlarını dizip eliyle, emeğiyle kendisine direnişten bir ev yapan, barikat yapan bir kadını hangi güç yenebilir soruyorum size. Bu toprakların her bir karışı bizim yaşam alanımızdır. Bu toprakların her bir karışı bizim özgürlük mücadelesi alanımızdır. Bu toprakların her bir karışı bizim barikatımızdır. Bizim direnişimizdir. Ve bu toprakların her bir karışında, her bir santiminde bu halk özgür yaşayıncaya kadar, bu kadınlar özgür ve onurlu yaşayıncaya kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve geleceğin bizlerin olduğunu çok iyi biliyoruz. Gelecek direnen halklarındır. Gelecek direnen kadınlarındır. Ve ben bugün Silopi'de aylar boyunca bu daha adı konulmamış, birçok yerde görülmemiş, duyulmamış, zulme karşı direnen Silopi halkı minnetle selamlıyorum, kutluyorum sizi. Her bir şey Silopi'ya. Türkiye böyle zulüm görmedi tarihi boyunca. Evet. Demek ki gördüğümüz zulümü yeterli saymamışlar. Böyle zulüm görmediniz belki. Çok uzun yıllardan bu yana. Türkiye böyle bir zulüm görmedi. Vahşet bodrumlarında yakılan, katledilen, Halkımız, insanlarımız Sur'da çoluğuyla çocuğuyla evlere, bodrumlara hapsedilmiş katliam tehdidiyle karşı karşıya kalan halkımız, insanlarımız bu büyük zulmün sadece küçücük birer parçaları. Evet, çok büyük bir zulüm var karşımızda. Zalimler acımasız, merhametsiz, insanlıklarını, ahlaklarını çöpe atıp gitmişler. Ama bu büyük zulmün karşısında Türkiye böyle büyük bir direnişte görmedi. Türkiye böyle şanlı ve önü onurlu bir mücadelede görmedi. İşte öz yönetim direniş alanlarında demokrasi için, yeni bir yaşam için, gelecek için mücadele edenler Türkiye tarihinde eşi benzeri az görülür bir direnişe de imza attılar. Şimdi bütün kadınlara, bizlere düşen görev aynı zamanda bir kadın direnişi olan bu halk mücadelesini başarıya ulaştırmaktır. Bu topraklarda onurun, özgürlüğün, barışın ve geleceğin inşasını gerçekleştirmektir. Artık bizler yeni bir yaşamın inşasına başladık. Artık bizler yeni yaşam binamıza yeni tuğlalar ekliyoruz. Ve bizler işte tam da bu yeni yaşamı savunuyoruz. Yeni yaşama sahip çıkan kadınlar yaşamın bütün coşkusuyla, tutkusuyla, kararlılığıyla bu mücadeleye sahip çıkacak, sahip çıkmaya devam edecek. Bütün kadın şehitlerimizin ve sevelerin huzurunda, onların şahsında bir kere daha kadınlara söz veriyoruz. Bir kere daha onların yaktığı ateşi büyüteceğimize, onların başlattığı işi bitireceğimize söz veriyoruz. Andolsun ki, şart olsun ki bu topraklarda onur kazanacak, özgürlük kazanacak, yaşam kazanacak, direnen halk ve direnen kadınlar kazanacak. Şehit namırın sekiz Mart'ınız bugünden kutlu olsun. Serkeftin jüvere, slavre.
Belê dayikna, ka tilîliyên hewe em bêjin.